Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk challenge yapacağız gibi. Yani gördüğünüz gibi şurada yazıyor zaten. Ablam yanımda ablam var bugün. Ve arkadaşlar benim salladığım tabelada gördüğünüz gibi abone ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Hadi abla, sen hangi renk seçeceksin? Lila mı? Tamam. Ben de kırmızı seçeceğim. La, yazılar gitti. Evet, tamam. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. Arkadaşlar biz yapınca geliriz. Yapınca devam et. Yapınca geleceğiz. Şimdi hadi biz yapmaya geçelim. Arkadaşlar biz karakterlerimizi tasarladık. Ben üstümü değiştirmemeyi tercih ettim. Ablam her şeyini değiştirmiş. Şöyle gösterelim biz. Şöyle. Evet. Şimdi eşyalara geçtik. Sıra eşyalarımızı alalım. Abla sen de eşyalarını al. Şöyle istediğimi alayım ben. Şöyle şunu alayım. Bunu alayım. Şeker alayım. Kolayı alayım. Mor sayılır mı? Sayılır. Sayılır. Lila eşya yok. O yüzden mecburen mora geçeceğim. Mor eşya alacağım. Kitap aldı. Abla bir şey söyleyeceğim. E, mor bir şey de yok gibi. Aa, mor bir şey var aslında. Markette. Ha, iç, içecek işte. Bir tek o var. Mor olarak. Abla, abla nereye gidiyorsun? Bekle beni abla. Abla envanterden de alınıyor abla. Ne oluyor lan? Abla kaç kaç telif yiyeceğiz. Telif. Telif miydi neydi zaten ismi? Bunu da karıştırıyorum hep.
Evet. Nereye gittin abla? Abla envanterden alınıyor. İşte şu mor enerji içeceği. Bir tek o var. Eş ım i buldum. Nerede buldun? Kimmiş? O ne? Eşmini artık. Hiçbir şey anlayamadım. <laughs> İçine ekmek. Ekmek ne alaka? Oh, ben de elma yiyip şuraya geçeyim. O kadar şeker. Anam düştüm. K C İnsa Orası kar olmuş. Şu ikili yer ne abla? Onu da yaz bir anlayalım. Evet. Tirit. Tirit. Aa. Almış. Tamam. Hadi gidelim. Oo. Tam oturmalık bir şey. Hadi oturalım. <laughs> Hospital. Bıdı bıdı. De nere ne nere nere nere. Abla şimdi arabayla eve geçtik. Arabayla eve geçtik. Hadi uğurlusu. Renk değiştiren ara renk değiştiren şeyler mesela bisiklet falan var. A- at yok. At ikimiz alamayız çünkü. Siyahı var. At renk değiştiremez o yüzden. Ablam arabasını aldı. Ben de bir araba seçeyim kendime. Hmm, kırmızı renkli güzel bir araba. Ben motor mu sürsem? Bilmiyorum. Yeni gelen arabalardan var mı bir de kırmızı ya? Bakayım şöyle. Yok ya, en iyisi motor. Motor. La, motorumu ezmeyin. Döverim. Ezmeyin. Ver lan motorumu.
Bulamıyorum motorumu. Herhalde bu benim. Herhalde bu oyunun. İnşallah yirmi üç ile yirmi dört boştur. Çok seviyorum oraları. Dolmuş ya. Öf. Nereye gitsem? Aa, caminin yanına gideceğim de. Caminin üstünde kuantum var. Ne işe yarar? yirmi iki ile on yedi boş. Abla yirmi iki ile on yedi boş. İstiyorsan gel birini al. Ben yeni gelen evi seçerim. Çok güzel. Rangını kıpkırmızı yapacağım. Aa, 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 aa. Dur. Ne yapsam? He, o duvarlar rengiymiş zaten. Tamam. Dur. Ee, attım kafadan bir şey yazdım buraya. Kek, kenk nasıl yazılıyor unuttum kank. He ilan iki. Motor! Ölme! Motorum öldü. Ah, kafam çarptı. Motor! Öldü. Ha, ölmemiş. Bak. Ablam özür dilerim. What? Karşıdaki yer açıldı mı? Buraya da bir gideyim. Açıldıysa kapatayım.
Bom. Bom bom bom. Yok Clos. Clos Clos. Clos. Kapalı ev. Gece oldu. Oo, ağaca bak. Hayır, lanet olası koltuk simsiyah. Siyah olduğu için ele ele baş siyah olduğu için biz siyahlar şeyi kullanmıyoruz, uzanabilirim. Aa, çorap. Aynı benim çorabım. Kim geldi? Bakalım. Evde yokum. He. Evde varım. Gel. Açık açık. Görmüyor mu kilidi? Lan nereye gidiyorsun? Kapı ikide bir gidiyor. Geç geç. Aç kapı. Aç kapı. Doritos yiyeceğim. Sonra yedik yedikten sonra tuvalette çivi, tuvalette demir parçası. Tuvalette çivi çıkacak. Tuvalette çivi bulacağım. Doritos yedikten sonra. Aa, saklambaç. <laughs> Abla neredesin? Klasik yerde misin? Klasik. İç. Aa, hello. Soyma lan <laughs> kasamı. İn lan aşağı. İn in. Gizli odam burası benim. İn. Ben de siz bu odaya kimse giremez. Banlarım he. Banlarım, git. Benden izinsiz kimse bu odaya giremez. Yaz. İzni izin var. Arkadaşlar bunu bir önceki videoda size göstermiştim. Önce şimdi de ablamın evine bir gezelim. Ablamın evine gidelim. Abla gel senin eve. Kapıyı kapıyı açabilirse. Sayın Bezmer'den. Abla neredesin? Neredesin? Abla benim evime gel, yoksa banlayacağım seni bulunca. Ay sen kendi evine gidiyorsun. Senin evine. O direkt oradaymış zaten. Tamam hadi gel girelim. Sayın Bezbender lütfen kapıyı açar mısınız? Oo. Ay elleyemem.
La! Hırsızlar! Banla banla banla. Banla. Gitti bile. Hmm, evinin duvarları çok güzel olmuş. Aç lan televizyonu. Aç televizyonu da izleyek. Çok uzun sürdü ki video. on iki dakika falan oldu. Dur bir yerinde. Al sana aç T V. Sabah sabah. Açık açık more. Aa, Kops. Kops da kapattım. Oo. Tuvalette ben de böyle sesler çıktı. <laughs> Troll. Troll lila. Aç üstü. Çatıya çıkalım. Heh. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla istersen. S P K ne ya? Spike mı? Brawl Stars'tan Spike. Abla gel istiyorsan videoyu kapatalım, on dört dakika oldu. Videoyu bitirelim. Gel dışarıda bitirelim. Abone atmayı unutma. Bir de like atmayı. Abone olup like atmak çok kolay. Bildirimleri de açın. Görüşürüz.